Merhaba çocuklar. Elimdeki bu kitabı biliyor musunuz? Eminim çoğunuzun evinde vardır. Bir minik tırtılın kocaman güzel bir kelebeğe dönüşme hikayesi. Gelin bu kitaba beraber bakalım. Sonra da küçük bir yumurtanın içinden çıkan minik tırtılın nasıl güzel bir kelebeğe dönüştüğünü resimle anlatalım. Bir gece yaprağın üstünde uyuyan minik bir yumurtanın içinden çıkar minik tırtıl. O kadar miniktir ve karnı o kadar açtır ki kendine yiyecek bir şeyler arar durur. Sonra elmalar, armutlar, erikler, çilekler yer. Karnı hala doymamıştır. Ertesi gün çikolatalı pasta, dondurma, turşu, peynir, salam, lollipop, çilekli pasta, sosis, cupcake ve karpuz da yer. Karnı o kadar ağrır ki ertesi gün sadece birazcık yaprak yiyerek yetinir. Ve bu yaprak onun midesine gerçekten iyi gelir. Artık büyümüştür minik tırtıl. Yani o kadar da minik değildir. Kendine bir koza yapar ve bunun içinde tam iki hafta geçirir. Kozasının içine çıktığındaysa rengarenk kanatlarıyla uçan güzel mi güzel bir kelebektir artık. Çocuklar, bu kitap minik bir tırtılın kelebeğe dönüşme hikayesi. Biz de şimdi sizinle tıpkı kitapta gördüğümüz gibi bu hikayeyi resimle anlatalım. Çocuklar, hikaye nasıl başlamıştı? İlk önce tırtıl bir yumurtanın içinden çıkmıştı. Yumurtayı pamukla yapalım. Pamuktan bir parça kopartıp yuvarlayıp kağıdımıza yapıştıralım. Sonra bu yumurtanın içinden çıkan sevimli tırtılı yapalım. Onları da boncukları kullanarak yapalım. Ne kadar açtı karnı değil mi tırtılın? Ne bulduysa yedi. Pasta, dondurma, turşu, peynir. E tabi sonra karnı çok ağrıdı. Neyse ki birazcık yaprak yiyip midesini dinlendirdi. Ama bu sırada da çok büyüdü tırtıl çocuklar. Artık minik tırtıl değildi. Kocaman bir tırtıl olmuştu ve kendine bir koza yapmıştı. Acaba kozayı neyle yapsak? Ben ne buldum biliyor musunuz? Bir ceviz. Bu ceviz de kelebeğimizin, minik tırtılımızın kozası olsun. Bunu da yapıştıralım buraya.
Evet. Minik tırtıl artık kozanın içinde. Burada tam iki hafta geçirecek. Sonra da güzel bir kelebek olarak çıkacak. Kelebeğimizi de birazcık sünger, su ve sulu boyayla yapalım mı? Ben rengarenk yapacağım. Önce süngerimi suya batıracağım ve turuncuya, maviye, yeşile, bütün renklere batırıp rengarenk bir kelebek yapacağım. İşte burada. Güzel kelebek, artık bahçelerde koşup oynayabilirsin. Çiçeklerin arasında dolaşabilirsin. İşte çocuklar, kocaman bir kelebek. Gözlerini de yapalım. Çocuklar, işte minik tırtılın yaşam öyküsü. Siz de evdeki malzemelerinizle böyle güzel bir kelebek öyküsü yapabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum, hoşça kalın.